Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrar TYT Fizik'le karşınızdayız. Bugün ne işleyeceğiz tabii ki? Bugün optiğe geçiyoruz artık. Optiğin ilk bölümü olan aydınlanma ve gölge yarı gölge sorularına bakacağız. Hadi bakalım sorularımıza geçelim. Evet, ilk örneğimizle başlıyoruz. Yarıçapları sırası ile R2, R3, R olan kürelerin merkezlerine özdeş ve ışık şiddeti I olan ışık kaynağı bulunmaktadır. Buralarda hep ışık kaynağımız var. Tam merkezlerde ışık kaynağı mum gibi ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Daha sonra peki sorusuna bakalım tabii ki. Soru bizden ne istiyor? Evet. Kürelerin iç yüzeylerindeki toplam ışık akıları fi K, fi L ve fi M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hemen bakıyoruz. Şimdi ışık akısını soruyor bize. Işık akısı demek ne demektir? Birim yüzeyden geçen ışın sayısı. O zaman arkadaşlar kürede ışık akısını veren formülümüz. Hemen ne yapıyorum? Fi eşittir 4pi çarpı I. Yani küre eğer tam bir küre ise ne yapmıyor? Yarıçap zaten hiçbir şekilde etkilemiyor arkadaşlar. Yarıçap ne kadar olursa olsun fark etmez. Bunu ne gibi düşüneceksiniz? Şöyle. Sonuçta buradaki kaynak 360 derece 360 tane ışın yollasın. Yarıçap ne olursa olsun 360 tane ışın da buradaki yüzeye ne yapacaktır? İsabet edecektir. Yani yarıçap 1 de olsa, 2 de olsa, 3 de olsa isabet eden ışın sayısı ne yapmıyor? Değişmiyor. Neye bakıyoruz şimdi? O zaman kaynaklarımıza bakalım. Bütün özdeş kaynak olduğu için hepsinin nedir arkadaşlar? Işık şiddeti birbirine eşittir. Hepsinin ışık şiddeti eşit ise neye bakıyoruz bu sefer? Pi de sabit, 4 de sabit. O zaman hepsinin fi'si ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Yarıçaplar ne oldu burada? Tabii ki önemsiz oldu. Hemen geçelim sorumuza. Hepsi birbirine ne olmak zorunda dedik? Eşit olmak zorunda dedik. Hemen geçelim diğer örneğimize. Hemen geçelim sıradaki örneğimize. Evet, bu örneğimizle başlıyoruz. Başlangıçta X noktasında bulunan noktasal ışık kaynağı sabit hızla X noktasından Y noktasına getiriliyor. Bakın şuradan ne yapacağız? Şu şekilde getireceğiz. Getirdiğimizde tabii ki ne olacak? Ne istiyor bizden ona bakalım. Şimdi bize diyor ki şöyle bakalım hatta sorumuzun tamamına. Aynen. Işık kaynağının Y noktasına getirilinceye kadar geçen sürede şekildeki K ve L noktalarında oluşturduğu aydınlanma şiddetleri aşağıdakilerden hangisi gibi değişir? Aydınlanmasına bakacağız. Hangisi gibi değişir? K'da nasıl değişir? L'de nasıl değişir? Ona bakmış. Şimdi biz hemen ne yapalım? Yorumumuzu yapalım.
Hemen bakıyorum. Diyorum ki şimdi buradaki ışık kaynağımız şu yönde gelirken, şu yönde şöyle gelirken öncelikle K noktasına ne yapıyor gitgide? Yaklaşıyor. Yaklaştığı zaman ne olacak? Artacak. Daha sonra buradan buraya giderken K'dan uzaklaşıyor. K'dan uzaklaştığı için bu sefer de ne olmaya başlayacak? Azalmaya başlayacak. Peki biz bunu hangi nokta için söylüyoruz? K noktası için. K noktasına önce artar, sonra ne olacak? Azalır. Ama L noktasına sürekli yaklaşıyor. Yani sürekli yaklaştığı için de L noktasındaki aydınlanma şiddeti ne yapacak? Gitgide artacak. Hemen bakalım. K sürekli artar demiş. Hayır. K önce artar, sonra ne olur? Azalır. Önce azalır sonra artar değil. Sürekli azalır değil. Önce artar sonra azalır olacak. L ise sürekli artar. Sürekli artar, sürekli azalır olamaz. Sürekli artar. Doğru cevapta ne çıkar tabii ki? Edirne seçeneğimiz çıkar. Hemen sıradaki sorumuzla devam edelim. Evet, O merkezli çeyrek K küresi ve yarım L kürelerinin merkezleri şekildeki gibi I ışık şiddetindeki noktasal ışık kaynağına konulmaktadır. Şimdi burada tabii ki görüyorsunuz bir tanesi çeyrek çember, bir tanesi ise yarım. Ne yapıyoruz o zaman burada bu sefer? Sorumuzu okuyalım, ona göre ne sorduğuna bir bakalım. Şimdi geldiğimizde tabii ki şöyle gösterelim. K çeyrek küresinde ve L yarım küresinde oluşan ışık akılarının oranı nedir demiş. Işık akılarına bakacağız. Az önce bahsetmiştik ilk örneğimizde. Şimdi burada yine aynı şekilde formülümüzü yazalım. Şimdi ışık akısının formülü fi eşittir 4 pi I. Şimdi buraya bakıyorsunuz. Tamam, pi'ler 4'ler sabit zaten. Kaynak da aynı kaynak. O zaman i'lar da sabit. Fakat burada çemberlerin hiçbir tanesi tam değil. O zaman ben ne yapıyorum? Diyorum ki bu 90 derece çeyrek çember olduğu için ben buna 1 bölü 4, bir tamın 4'te 1'i, buna ise bir tamın yarısı olduğu için 1 bölü 2 gibi söyleyebilirim. Şimdi oran sorduğu için bize işte fi k bölü fi l diye yaparsak k'yı kaç tabii ki 1 bölü 4, l'yi kaç diyoruz? 1 bölü 2 diyoruz. O zaman cevap ne çıkar? 1 bölü 2 çıkar. Burada resmen oranlama yaptık. Tabii ki kaynak değişmedi. Yarıçap zaten neydi? Etkisizdi. Yarıçaplar burada şaşırtmaca. Hemen bakalım 1 bölü 2 diye seçeneğimiz var. Ve Bursa seçeneğini ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Hadi bakalım diğer sorumuza geçelim hemen. Hemen diğer sorumuza geçelim. Evet, K noktasal ışık kaynağı ile saydam olmayan engel şekildeki gibi perde önüne yerleştirilmiştir. Görüyorsunuz kaynağımız burada, engelimiz burada. Peki ne istiyor bizden acaba? Bizden ne istiyor? Hemen soruya bakalım. Buna göre perde üzerinde oluşan gölgenin alanı.
İşlemlerden hangisi yapıldığında artar demiş. Hemen ne yapalım? Biz burada bir gölge alanını çizelim. Gölge alanını çizmek için noktasal kaynaktan neler yapıyorduk? Engelin kenarlarına şöyle doğrusal çizgiler çekiyorduk. Sonra şöyle burada engelimiz tabii ki dairesel olduğu için gölgemiz de ne olacak tabii ki? Dairesel olacak. Yani K ışık kaynağı burayı aydınlatamadığı için burada ne oluşacak? Tam gölge. Tam gölge oluşacak. Yarı gölge burada yok. Neden? Çünkü başka bir kaynak yok. Yarı gölge için ya en az iki tane noktasal ışık kaynağı ya da bir tane küresel ışık kaynağı olması gerekiyor. Hemen bakalım. Tekrar ne diyor bize? Buna göre perde üzerindeki oluşan gölgenin alanı işlemlerinden hangisi yapıldığında artar. Bakalım ne demiş bize? K noktasal ışık kaynağını ok yönünde çekme. K noktasal ışık kaynağını ben ok yönünde çekersem biraz daha yakına getirdim şöyle bakın. O zaman ne olacak bu sefer? Bakın çizdiğimiz tam gölge alanı ne yapacaktır? Artacaktır. O zaman kaynağımızı bu tarafa getirdiğimizde ne olacak? Tam gölge alanımız artar. Birinci öncülümüz bize uyuyor. İkinciye bakıyoruz. Engeli ok yönünde çekme. Engeli ok yönünde çekersek, engelimizi ok yönünde getirirsek tabii ki gitgide ne olacaktır? Şöyle onu da farklı bir tonla çizmeye çalışayım. Engelimizi şöyle uzaklaştırdık diyelim. Engelimizi uzaklaştırdığımızda tabii ki ne olacak? Daha uzaktan, daha uzaktan kestiğimiz için ne olacak tabii ki? Alanımız küçülecek. Burada önemli olan şey şu. Kaynakla engeli birbirine yaklaştırırsak ya bunu ya bunu fark etmez. Birbirine yaklaştırırsak tam gölge alanı ne olacak? Artacak. Birbirinden uzaklaştırırsak tam gölge alanı ne yapacaktır? Azalacaktır. Bunu bileceğiz. Devam ediyoruz. Hemen ok yönünde çekme demiş. Engeli ok yönünde çekersek tam tersine azalır. O zaman bu bizim istemediğimiz bir şey. Perdeyi ok yönünde çekme. Perdeyi ok yönünde çekersek zaten şu üçgeni görüyorsunuz böyle. Perdeyi uzaklaştırırsak otomatikmen oradaki gölge alanda ne oluyor gitgide? Büyüyor. Perdeyi yaklaştırırsak gitgide ne olur gölge alan? Gitgide küçülür. O yüzden perdeyi uzaklaştırmak tabii ki bizim işimize yarar. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? 1 ve 3 olacaktır. Doğru cevabımız 1 ve 3 oldu. Hemen devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz. Yarıçapları eşit küresel bir ışık kaynağı ve saydam olmayan engel. Saydam olmayan engel ışığı geçirmeyen ya da opak madde gibi düşünebiliriz. Perde önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu sefer kaynağımız noktasal değil, nedir? Küreseldir. Küresel kaynak olduğunda neler yapacağız? Hemen hatta gölge olayını da çizebiliriz.
Şimdi küresel kaynakta yapmamız gereken şey şudur. Hem iki uçtan da ne yapacağız? Çizim yapacağız. İki uçtan da çizim yapacağız ama şöyle bakın, dikkat ediyoruz. Burada tabii ki yarı çapları eşit dediğine göre ne yapıyorum? Aynı yükseklikten şöyle çiziyorum. Yarı çapları eşit. Birini böyle, birini de alt yüzeye çizdim şöyle. Bir de ne yapıyorum? Tabii ki alt yüzeyden aynısını yapıyorum. Bakın şöyle bir tanesini bu tarafa, bir tanesini de diğer yüzeye çektim şöyle. Peki şimdi ne yapacağız burada? Burada şöyle. Bu küresel ışık kaynağı olduğu için ortadaki çizgileri birleştiren bir adet şöyle tam gölge alanı çiziyoruz. Uzaktaki çizgileri de birleştirerek şöyle bir tane yarı gölge alanı çiziyoruz. Bu yarı gölge, şurası ise nedir? Tam gölge. Şimdi burada ne yapacağız? Bununla ilgili bakalım bize ne sormuş. Ona bir bakalım. Evet. Bize demiş ki buna göre ışık kaynağı engele yaklaştırılırsa tam gölge ve yarı gölge alanlarının değişimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapıyoruz? Işık kaynağını yaklaştıracağız. Arkadaşlar ışık kaynağını ne kadar yaklaştırırsak yaklaştıralım. Şöyle göstereyim bakın. Her ikisinin yarı çapı eşit olduğu için şuradaki tam gölgenin sınırları ne olmuyor? Değişmiyor. O zaman tam gölge alanı değişmez. Fakat yarı gölge alanı ne olacak tabii ki? Gitgide büyüyecek. Yarı gölge alanı gitgide ne olacak? Büyüyecek. Yarı gölge alanı neden büyüdüğünü hemen gösterelim şöyle. Bakın biraz üstüne çizeceğim. Biraz pratik olacak. Bakın buradan bir çizgiyi buraya yollarken diğer çizgiyi daha aşağıya gönderiyoruz. Bu şekilde bakın buradan da çiziyorum. Bir tanesini buraya aynı yere geldi ama buradaki çizdiklerimiz ne oldu? Farklı yere geldi. Ve şöyle oldu. Yarı gölge alanımız artarken tam gölge alanımızda herhangi bir değişiklik olmadı. Peki sorumuza gelelim. Şıkkımızı işaretleyelim. Tam gölge alanı değişmez dedik. Çünkü yarı çapları eşit ve tam birbirini teğet kesiyor. Şunlar gitti. Yarı gölge alanı ise ne olacaktır? Artar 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 ve doğru cevap ne olur? Bursa seçeneği olur. Hemen sıradaki sorumuza geçelim. Evet, bir diğer sorumuz. Bu sefer bakın noktasal iki tane ışık kaynağımız var. Noktasal iki ışık kaynağı. Perdedeki yarı gölge alanının azaltılması için, yarı gölgenin alanının azaltılması için diyor. Biz o zaman ne yapalım? Hemen gölge durumunu gösterelim. Önce ne yapıyoruz? Uzaktaki kaynaktan bakın buraya ne yaptım? Çizgileri çektim şöyle. Şuradaki kırmızı halkanın içerisine şu K1 kaynağı ne yapamıyor? Aydınlatamıyor. Sonra geldim K2 kaynağımıza bakıyoruz. K2 kaynağı daha yakında olduğu için bakın şöyle siyahla çizdim.
Siyahla çizdiğimde şöyle baktım. O zaman ne oldu arkadaşlar? Tabii ki her ikisinin göremediği şuradaki ortadaki bölgemiz tam gölge. Şuralar ise ne olacak tabii ki? Yarı gölge. Şimdi adam bizden ne istemiş? Yarı gölge alanının azaltılması. Yani ya tam gölgeyi küçülteceğiz ya da yarı gölgeyi ne yapacağız arkadaşlar? Büyüteceğiz. Hemen bakalım bizden nasıl seçenekler sunmuş. Evet. Demiş ki hangileri tek başına yapılmalıdır? Mesela demiş ki K2 ok yönünde bir miktar kaydırmak demiş. K2 kaynağını ok yönünde kaynağımızı engelimize yaklaştırırsak gölgesi ne oluyordu? Büyüyordu. Bakın siyahla çizdiğimiz yarı gölgenin sınırını belirliyor. Yani ben bunu ok yönünde getirirsem yarı gölgenin sınırları ne olacaktır? Büyüyecektir. Azaltılması için dediği için bu öncülümüzü ne yapmıyoruz tabii ki? Kullanmıyoruz. Bu tam tersi tepki veriyor. K1 ok yönünde bir miktar kaydırmak demiş. K1'i ok yönünde. K1 kaynağımız tam gölge alanını gösteriyordu. Ok yönünde yani engele yaklaştırırsak bunu engele yaklaştırırsak bu sefer tam gölge alanımız ne olacak? Büyüyecek. Tam gölge alanımız büyüdüğü zaman otomatikmen yarı gölge alanı ne yapacak? Küçülecek. O zaman bu öncülümüz bizim istediğimiz bir öncül, yapmak istediğimiz bir öncül. İkincisi doğru. Perdeyi ok yönünde bir miktar kaydırmak. Perdeyi ok yönünde bir miktar kaydırmak. Perdeyi uzaklaştırdıkça ne oluyordu? Her iki alan da artıyordu. Çünkü bakın şurada çizgiler gitgide ne yapıyor? Tabii ki genişliyor. O zaman ne yapıyoruz? Bakın perdeyi buraya getirseydim, perdeyi öne getirseydim buradaki alanlar ne yapacaktı şöyle? Küçülecekti. Uzaklaştırdığımda da ne yapacak o zaman? Buradaki alanlar tabii ki büyüyecek. Biz azaltılmasını istediğimiz için bu şık bize ne yapmıyor? Uymuyor. O zaman sadece ikinci şıkkı yapmak yeterlidir. Hemen ne yapalım? Diğer sorumuza geçelim. Hemen diğer sorumuza geçelim. Evet, noktasal ışık kaynakları ve opak engel şekildeki gibi ise perdedeki gölge olayı nedir demiş. Perdedeki gölge olayı nedir demiş ve bizim önümüze şöyle seçenekler sunmuş. Burada tamamen aydınlık, yarı gölge, ortada bir tam gölge, etrafı yarı gölge, tamamı tam gölge, bir de şöyle ortası yarı gölge, etrafı tam gölge. Evet, ilginç cevaplar var. Hemen bakıyoruz. Şimdi öncelikle tabii ki K1 kaynağından bakıyoruz. K1 kaynağı ne yapıyor tabii ki? K1 kaynağı, şöyle kalemimizi değiştirelim. K1 kaynağımız, şöyle sınırlarımızı çizdik. K1 kaynağından sınırlarımızı çizdik. Şöyle kırmızı kalemle taradım.
Şu halkayı neresi göremiyor? K1 ışık kaynağı buradaki halka olan yeri aydınlatamıyor. Ama onun dışındaki her yeri aydınlatıyor. Fakat burada K2 kaynağının önü bomboş. Yani K2 kaynağı ne yapıyor? Tabii ki her tarafı aydınlatıyor. Her tarafı aydınlattığı için de ne düşüneceğiz? Diyeceğiz ki acaba burası tamamen aydınlık mı olur yoksa yarı gölge mi olur? Ne deriz bunun için? Şöyle, statlarda bir sürü ışık kaynağı var. Ama futbolcuların yine neyi vardır? Gölgesi vardır. Futbolcuların sahip olduğu bu gölgeye biz ne diyoruz? Yarı gölge. Elimizi de şöyle hareket ettirdiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Elimizin altında şöyle neyi görebiliyoruz? Yarı gölge olayını görebiliyoruz. O zaman bir kaynaktan ışık alabiliyor, diğerinden ışık alamayan bölgeye biz ne diyoruz? Yarı gölge. Yani şurası ne olacak arkadaşlar? Yarı gölge. Diğer taraflar ne olacak tabii ki? Aydınlık. Bakalım böyle bir betimleme olan şeklimiz var mıydı? Hemen cevaplara geri dönüyoruz. İşte şurada B seçeneğinde görüyorsunuz. Buraların hepsi ne oldu? Yarı gölge oldu. Hemen geçelim bir başka sorumuza. Evet. Bir ışık kaynağı sırası ile ABC noktalarından geçerken K noktasında oluşturduğu aydınlanmalar arasındaki ilişki nasıldır demiş. Şimdi burada olayımız nedir tabii ki? Bu şekli gördüğümüzde aklımıza hemen ne gelecek? Gün doğumu ve gün batımı gelecek. Güneşin gün içerisindeki hareketi. Burada görüyorsunuz daha eğik bir açıyla geldiği için bunu sabah gibi düşünebilirsiniz. Gün doğumu gibi düşünebilirsiniz. B'de tam öğle saatleri düşünebilirsiniz. C'de ise 3-4 gibi ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Güneş en çok saat kaçta etkili olur? Öğle sıcağı tam 12 gibi ne yapar? Tam dik bir şekilde geldiği için başımıza hatta güneş bile geçebilir. O zaman B noktasındayken ışık kaynağımız buradaki aydınlanma şiddetimiz nedir? En fazladır. A noktası da en eğik açıyla baktığı için de ne olur? Tabii ki buradaki aydınlanma şiddetimiz de en düşük olacağı için B büyüktür C'den, C de büyüktür A'dan diyebiliriz. O zaman bakıyoruz. Öyle bir şıkkımız var mı? B büyük C'den, C de büyük A'dan diyoruz. Ve bu şekilde ne yapıyoruz? Tabii ki sorularımızı bitiriyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu da bizim son örneğimizdi. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.